Gördüğünüz gibi yüksek gerilim hatlarının altındayız şu anda. Bu karşıda görüyorsunuz direkt. Şu anda şey sallanıyor. Şu ortadaki kablo tel sallanıyor. Yükleniyor galiba. Bunlarda herhangi bir hareket yok. Şu ikisi devamlı sallanıyor. Herhangi bir tele dokunma yok, bir şey yok. Yüksek gerilim hattında bir sallanma var şu anda. Herhalde elektriğe yükleniyorlar galiba. O yüzden oluyor gibi geliyor. <clears throat>